Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Bu oyunda oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyorum. Hayvan. Buraya falan basmalıyız sanırım. Ha, bu kırıyor arkadaşlar. Para kasıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Parayla pet falan açılıyor arkadaşlar. 7500'e. <clears throat> Pet alayım şuradan. Bedava pet. Çok kullan peti. Daha güçlü arkadaşlar. Sıcak. Arkadaşlar Roblox'ta oynamamı istediğiniz bir oyun varsa söyleyin, oynayalım. Adını yazın, oynarım. Şimdi arkadaşlar burada bir pet gördüm, onu almaya çalışacağım. Tıklarsam alırım. Tıklayamıyorum ki. Tam şuradan şöyle. Aha. Tıkladım. Bir hayvan. Bunu da kullan. Neden kullanılmıyor? Tip. Şimdi arkadaşlar pet yine açıyorum. Horoz. Tavukmuş. İyi. Üçlemeye başladım. Bura 15 pet atılıyor. 4 petim var. Pet at yine. Ne? Roblox'tanmış. Şurada bir pet var, bedava, onu alayım ben. Sanırım bedava. Evet. Baykuş. Kaç olmuş. Yavaştı. Bunun yerine direkt paralar da yerdeymiş. Paraları da toplayayım. Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. <clears throat> Koala mı? Evet. Koalanın gücü de 10. Hepsinin de gücü olmuş. Bundan neler çıkıyor görünmüyor ki. Bakardım neler çıkabiliyor. Tavuk. Bu hepsi kırıyor. En fazla 4 pet kullanılıyor.
İyi takın dedim. Şurada 1000 liram veriyor. Ha, parayla hasar artırıyoruz. Sanırım yani öyle. Bunlar da kırıyor. 15 petimiz olması gerekiyor hızlıca. Orada yumurta var bir tane bedava. Üstünde yeşil yumurta, onun da üstünde gri yumurta. Aşağı iner düştüm. Çıkamadım. Evet, şöyle şurada bir çıkıntı var. Çıkabilsem iyi olacak. Yeşil yumurtadan iyi pet çıkabilir. Ha, buradan çıkılır, buradan çıkılır bence. Bakayım. Yok. Oho. Bunlar buraya çıkılmıyor ki. Sanki çıkıyordum az önce buradan zıpladığımda. Neredeyse yetişiyorum ama çıkmıyor. Buradan çıkmak için bir şey alacağız sanırım. Buradan çıkmak için belki gizli bir yer falan var. Oo, oo, buraya çıkıyor mu? Yok. Of, of, yumurtayı almak istiyorum hızlıca. Oğlum şimdi buradan şuraya zıplayamıyorum. İnşallah ki zıplarım arkadaşlar orada buradan oraya. Yok, çıkmıyor. Burada pet veriliyor arkadaşlar ama ne pet olduğunu anlamadım. Ne yapmamız gerektiğini anlamadım arkadaşlar. O, açtım 7500'e bir tane pet. Tembel, tembel çıktı. Kaç gücü? 10. Kaç gücüm param var? Görünmüyor. 1300. Gidip güçlendireyim arkadaşlar buradan. 4000'e param yetmiyor. Buraya bastı oyun. Ha. 4 5 birleştirdim. Güçlü mü acaba? 20. İyi.
Kullanırız. İyi taklayacağım. Ama buradan geçebilmeyeceğim sanırım. Şimdi o nerede bakayım bir kaç hasar atıyor? 30, 29. İyi. İyi hasar atıyor, yok. Parayı da iyi kazanıyoruz. Biraz hızlıca gidip param yetmiyormuş. O yeşili almak istiyorum ama. Ben buna taktım yok. Tam buradan. Bedava yumurta. İnek çıktı. Bende bu petlerin hiçbiri yok doğru düzgün. Mevcut hayvanlar buradan. Bunu, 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 bunu birleştir. Kaç gücü bunun acaba? 20. İyi. Petleri harcadım ama iki tane 20'lik oldu. Bunu direkt kullanacağım. Buradan da çıkamadım ki. Ha. Burada zıplanmıyor ki buraya. Yok, zıplanmıyor. Zıplamak için bir şey var mı bu oyunda? Bakayım 7500'e bunu mu alsam yoksa güçlendirsem mi? Bence güçlendireyim. Hı. Ne? Neyse adı neyse. Aha, %6, onda 6 sanırım, bilmiyorum. Hasar çok aldı. Sonra neye yarıyor? Bir şey yaramıyor. Böyle başım bak bir yere gitmiyorlar ki çağırda. Çayırda. Buradan şunun üstüne çıkıp oradan oraya zıplanılır belki. Yok. Bu ne? Ha. Şu alta yazabileceğimiz bir yer var mı? Oyunda. 14. pet. Kristal yok et diyor. 15 tane yumurta vereceğim. Direkt ikinci bölgeye geçeceğim arkadaşlar. 10.000 olmuş, 7500 alıp geçeyim.
14 sayılıyor. Bir dakika. 14 sayılıyor. Dur. Hı. 2000'e bas. Bir yumurta verilse aslında sanırım o 15 tane olması gerekiyor. Burada görünen değil. Şimdi ne kadar olmuş sanırım o toplam olarak. Ya da 15 farklı pet türü gerekiyor. Olabilir. O zaman bakalım öyle mi acaba? Böyle gel. Vereyim. 4 5. Aha geçebilirim. Koyun çıktı. Çağır. Burada kasılalım. Pet var bunun içine, hızlıca girip alayım. Sıkışıyorum. Oo. İyi bir sanırım. Sıkıntı. Geleyim direkt burada bunu da koyayım. Baykuş 20'lik. Bunu ve bunu kullan. 21, 2 tane, 3 tane 21'lik petim var. Ağaçlardan oraya da çıkılmaz ki, ağaç yok. Orada. Doğru düzgün. Buraya 40 pet gerekiyor. Ne yapsam ben şimdi? Şunun başına çıkıp şuradan şunun başına çıksam. Nereden nereye çıksam? Hiçbir yere çıkamıyorum ki. Buradan. Lan yeşil yumurta varmış arkada. Oho. Mük. Tek boynuz çıktı bir tane. O zaman burada sanırım fazla var yeşilden, yumurtadan. Fazla fazla vardır. Arayayım. Burada var bir tane. Ama alan 40'lık yerde. Burada bayağı yumurta var. Buraya geçmem gerekiyor hızlıca. Hiç şey yok ki. Arkadaşlar yine söylüyorum. İstediğiniz bir oyun varsa oyun yorumlara yazın. Oynarız. Videosunu çekeriz.
<clears throat> 3000 alayım. Şimdi bakalım ne diyor? 15 kişiler yok et. Bu da zaten yok ediyor. <clears throat> Bakalım o bölgede hiç var mı? Yeşil yeşil. Yumurta iki tane orada. Başka bir mavi yumurta, bir yeşil yumurta da orada. Orada mavi mi yok? Oraya belki buradan çıkılıyordur. Yumurta çıkmış buraya ağacın başında. Bunu alayım. Buradan buraya çıkamadım. Bedava yeşil yumurta. Ne? Ne? Tam 5 tane yumurta varmış. Çıkar mı bir tane? 30 bin mi? Kötü oldu. 20'likleri birleştirmemeliydim. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. İsterseniz bunun part 2'si de gelir. Bay bay.